Yaşamın temel birimi bireydir. Doğan Cüceloğlu'nun bu çarpıcı tespitiyle başlayalım istersen bugün.
Harika bir başlangıç olur. Evet, çok temel bir nokta gerçekten.
Bugün işte bu temel noktanın ve çok daha fazlasının izini süreceğiz. Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın eseri var masamızda. Biliyorsun kendisiyle yapılan nehir söyleşi formatında bir kitap bu. Biz de bu derinlemesine sohbete dalarak hocanın hayatın anlamı, kendini keşfetme, zorluklar ve tabii o çok değerli biz olma hali üzerine söylediklerini damıtmaya çalışacağız senin için.
Aynen öyle. Ben de çalışmaya hazırlanırken şunu fark ettim ki, kendimi tanıtayım bu arada. Ben araştırmacı Hasan Özkan Yıldız, Cüceloğlu aslında sürekli bir keşif davetinde bulunuyor. Yani bu sohbetten senin için en pratik, en böyle ha evet bu benim hayatımda bir şeyi değiştirebilir dediğin noktaları, o bilgelik parçacıklarını çekip çıkarmak niyetindeyiz. Harika. O zaman ilk sorumla başlayayım. Bu keşif yolculuğunda Cüceloğlu anlamı nereye koyuyor? Yani bir yandan birey çok önemli diyor, eşsiz diyor, evet evet.
Ama öte yandan da hayat bir ekip işi. Bu ikisi nasıl bir arada duruyor? Ve biz olmak, o biz bilinci neden bu kadar kritik onun düşünce dünyasında?
Şimdi Cüceloğlu'nun düşünce sisteminde bu ikisi birbirini dışlamıyor, tam tersine tamamlıyor aslında. Yani diyor ki, evet her birey biricik, kendine özgü bir potansiyeli var ama bu potansiyel ancak sağlıklı ilişkiler içinde bir biz bağlamında gerçekten anlam bulup gelişebilir.
Burada çok kritik bir ayrımı var hocanın. İlgi alanı ve etki alanı.
Hı hı, evet, onu sıkça vurguluyor.
Aynen. Yani diyor ki bak dünyada kontrol edemeyeceğin bir sürü şey var. İşte politik gelişmeler, başkalarının davranışları, hava durumu. Bunlar senin ilgi alanın. Sürekli bunlarla ilgili şikayet edip enerjini buraya akıtırsan tükenirsin. Doğru. Ve bir şey de değişmez genelde. Hiçbir şey değişmez. Onun yerine diyor ki enerjini etki alanına odakla. Yani senin doğrudan değiştirebileceğin, kontrol edebileceğin şeyler. Kendi düşüncelerin, kendi sözlerin, kendi davranışların, seçimlerin, işte burası senin gücünün olduğu yer. Peki bu etki alanı ile biz bilinci arasındaki bağ nerede kuruluyor?
İşte tam orada. Kendi etki alanında yapacağın en temel şeylerden biri, ilişkilerimi nasıl kurduğun. Biz bilinci de burada devreye giriyor. Yani diğer insanlarla ilişki kurarken ben merkezci mi olacaksın yoksa biz odaklı mı? Sorumluluk alacak mısın? Kendi pişmanlıklarından bahsederken de bu ortaya çıkıyor. Hani diyor ya, keşke başkası ne der diye bu kadar düşünmeseydim, kendi özüme daha erken kulak verseydim.
Bu aslında etki alanında yapabileceği bir seçimi geç fark etmenin üzüntüsü.
Çok çarpıcı. Bir de o Chicago uçağındaki hikaye var hakkaniyetle ilgili. O da sanırım bu etki alanı ile ilgili, değil mi?
Kesinlikle, tam olarak onunla ilgili. Hani kimse görmese bile doğru olanı yapmak. Kendine karşı dürüst olmak. O yolcunun yaptığı şey tamamen kendi etki alanında, kendi değerleriyle uyumlu bir seçim. Başkasının görüp görmemesi önemli değil. Önemli olan senin kendine karşı olan sorumluluğun, hakkaniyet duygun. İşte bu sağlam bir karakterin temel taşı diyor Cüceloğlu.
Bu etki alanına odaklanmak, sorumluluk almak, sanırım bu aynı zamanda kendi içimizdeki o potansiyeli fark etmek ve onu ortaya çıkarmakla da çok bağlantılı. O meşhur avokado çekirdeği benzetmesi geliyor aklıma şimdi.
Ah evet, o kadar güzel bir metafor ki, yani diyor ki her birimizin içinde o küçücük sert kabuklu çekirdeğin içinde kocaman bir ağacın potansiyeli olduğu gibi inanılmaz bir gelişme, büyüme potansiyeli var. Ama nasıl ki o çekirdeğin ağaca dönüşmesi için doğru toprağa, suya, ışığa ihtiyacı varsa,
Bizim de o içsel potansiyeli yeşertecek doğru koşullara, doğru ilişkilere ihtiyacımız var. Aynen öyle. Mesele önce o potansiyelin farkında olmak, sonra da ona gelişme fırsatı tanımak. Kendimize şefkat göstermek, kendimize inanmak. Ve ilginç bir şekilde bu sadece kendimizle sınırlı değil. Cüceloğlu'nun o çok sevdiğim sorusu var ya, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, çok güçlü bir soru. İşte o sorunun aslında, diyor hoca, kendimize yardım etmenin en akıllıca, en bilgece yolu olduğunu söylüyor. Çünkü sen başkasına yardım eli uzattığında, onun gelişimine katkıda bulunduğunda aslında bir biz inşa ediyorsun. Güvenli, destekleyici bir ortam yaratıyorsun. Bu da dönüp dolaşıp sana iyi geliyor. Korku kültüründen, hani o aman hata yapmayayım, eleştirilir miyim kaygısından çıkıp sevgi ve gelişim odaklı bir kültüre geçişi sağlıyor bu soru.
Bu biz bilincinin ne kadar köklü olabileceğine dair Anadolu kadınlarının o dualarından örnek veriyor. Allah benim ömrümden alsın sana versin gibi. Bu inanılmaz bir adanmışlık seviyesi aslında.
İnanılmaz. Yani orada artık ben neredeyse yok gibi değil mi? Tamamen diğeri için var olma hali. Tabii bu çok uç bir örnek belki ama biz olabilmenin, bir başkasının varlığını kendi varlığın kadar önemseyebilmenin ne kadar derinleşebileceğini gösteriyor. Bu Cüceloğlu'na göre sağlıklı bir toplumun, sağlıklı ilişkilerin temeli. Çıkarsız bir sevgi ve sorumluluk hali.
Peki, bu idealler çok güzel ama hayat inişli çıkışlı. Her zaman böyle bir biz bilinciyle, potansiyelimizin farkında olarak yaşayamıyoruz. Zorluklar, umutsuzluk anları geliyor. Cüceloğlu bu konuda da çok samimi. Kendi doktora sürecini anlatıyor mesela. O derin bunalımı, hatta intihar düşüncesini. Evet, o kadar açık yüreklilikle paylaşıyor ki bunları. Bu da onun gücünü gösteriyor aslında.
İnsanın en karanlık anlarını bile paylaşabilmesi. Orada yaşadığı şey tam bir tükenmişlik. Dışarıdan bakınca başarılı bir öğrenci ama içeride büyük bir boşluk ve anlamsızlık hissi var. Tamamen sonuca odaklanmış çünkü. O diplomayı almak.
Peki o noktadan nasıl çıkıyor? O kırılma anı ne oluyor? İşte orada sihirli bir kavram devreye giriyor, niyetin saflığı. Fark ediyor ki amacı sadece o kağıt parçasını diplomaya almak olmuş. Öğrenmenin kendisinden, keşfetmekten keyif almayı unutmuş. Odağını sonuçtan alıp sürece çevirdiği an. Yani ben bu dersleri neden alıyorum? Öğrenmek için.
O zaman öğrenmenin keyfini çıkarayım dediği an bir özgürleşme yaşıyor. Yani aslında yine etki alanına dönüyor bir nevi. Sonucu kontrol edemezsin belki ama sürece nasıl yaklaştığını, niyetini kontrol edebilirsin. Tam olarak bu. O an anlıyor ki en umutsuz hissettiği zamanda bile kontrol edebileceği bir şey var: niyeti. Niyetini diplomayı almaktan öğrenmek ve anlamaya çevirince üzerindeki o ağır baskı kalkıyor. Bu hepimiz için geçerli aslında. Hayatta kontrol edemediğimiz sonuçlara takılıp kalmak yerine attığımız adımların kalitesine, niyetimizin saflığına odaklanırsak o süreç bizim için çok daha anlamlı ve özgürleştirici olabilir. En dipte hissettiğimizde bile etki alanımızda atabileceğimiz küçücük bir adım, niyetimizi gözden geçirmek bile büyük bir fark yaratabilir. Bu da galiba dönüp dolaşıp kendimizle kurduğumuz ilişkiye bağlanıyor. Kendimize ne kadar şefkatliyiz, ne kadar dürüstüz.
Kesinlikle kendinle ilişkin ne kadar sağlamsa dışarıdaki fırtınalara karşı o kadar dayanıklı oluyorsun. Kendini yargılamak yerine anlamaya çalıştığında, hatalarından ders çıkardığında o içsel güç artıyor. İşte bu noktada da Cüceloğlu'nun sıkça bahsettiği içimizdeki çocuk kavramı devreye giriyor sanırım.
Evet, o da çok önemli bir tema. O içimizdeki çocukla yüzleşmek, konuşmak neden bu kadar önemli ve neden bazen bu kadar zorlayıcı olabiliyor?
Şimdi önemli çünkü o içimizdeki çocuk bizim en saf halimizi, temel ihtiyaçlarımızı, duygularımızı taşıyor. Sevilme, görülme, anlaşılma ihtiyacı. Bunlar orada. Ama zorlayıcı çünkü içinde büyüdüğümüz kültür, aile, okul, çoğu zaman o çocuğun sesini kısmış, duygularını önemsizleştirmiş, hatta utandırmış olabiliyor. Çocuk gibi davranma, ağlama, abartma gibi sözlerle.
Hı hı. Susturulmuş yani bir nevi.
Aynen, susturulmuş. Dolayısıyla yetişkin olduğumuzda o çocukla tekrar bağlantı kurmak zor geliyor. Çünkü hem alışık değiliz hem de o çocuğun dile getireceği şeyler belki de canımızı yakacak. Yüzleşmek istemediğimiz yaralar, kırgınlıklar olabilir orada.
Cüceloğlu diyor ki, korkmayın, durun ve düzenli olarak kendinizle o içimizdeki çocukla sohbet edin.
Nasıl yani? Ne diyeceğiz kendimize?
Önce sadece dinleyin diyor. İçinizden geçen duyguları fark edin. Öfke mi var, üzüntü mü, korku mu? Yargılamadan sadece gözlemleyin. İşte bu Cüceloğlu'nun gözlemleyen bilinç dediği farkındalık hali. O duyguyu fark ettikten sonra o çocuğa şefkatle sorun. Neye ihtiyacın var şu an? Seni nasıl rahatlatabilirim? Belki sadece anlaşılmaya, belki biraz dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu aslında bir tür içsel ebeveynlik gibi. Kendimize iyi ebeveynlik yapmak. Harika bir ifade. Tam olarak bu. Kendimizin şefkatli ebeveyni olmak. O içimizdeki çocuğu dinlemeye, anlamaya ve ihtiyaçlarını karşılamaya başladığımızda kendimizde daha barışık, daha bütünleşmiş hissediyoruz. O zaman dışarıdaki ilişkilere de bu bütünlük yansıyor. Zorlayıcı, evet. Çünkü belki de hiç yapmadığımız, bize öğretilmemiş bir şey bu. Ama çok dönüştürücü bir gücü var.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Doğan Cüceloğlu, "Var mısın" ile bize aslında çok katmanlı bir mesaj veriyor. Bir yandan diyor ki, sen bir birey olarak çok değerlisin, eşsizsin, içinde müthiş bir potansiyel var. Şu avokado çekirdeği gibi.
Evet.
Öte yandan da ama unutma, yalnız değilsin ve anlamı tek başına bulamazsın. Bir ekibin parçasısın, sorumlulukların var, biz olmak zorundasın diyor.
Kesinlikle. Ve bu ikisi arasında gidip gelirken, yani hem kendi potansiyelini keşfederken hem de başkalarıyla sağlıklı bağlar kurarken pusulanın etki alanın olmalı. Neyi değiştirebilirsin, neye odaklanmalısın ve niyetin ne? Niyetin saf mı? İşte bu soruları kendine sormanı istiyor.
Ve en zor anlarda bile o doktora bunalımında olduğu gibi umudu kaybetmemek gerektiğini, odağı değiştirerek, sürece güvenerek bir çıkış yolu bulabileceğimizi hatırlatıyor. İçimizdeki çocukla konuşarak, kendimize şefkat göstererek. Aynen öyle. Belki de tüm bunların özündeki en temel mesaj şu, hayatı bir varış noktası, bir tamamlanma hedefi gibi görmekten vazgeçip, onu sürekli devam eden bir keşif yolculuğu olarak kucaklamak. Bu yolculukta düşmek de var, kalkmak da. Önemli olan öğrenmeye, anlamaya, gelişmeye açık olmak. Cesaretle yola devam etmek.
Ne kadar güzel özetledin. Bu keyifli ve derinlemesine sohbetin ardından o zaman biz de sana, bizi dinleyen sana, Cüceloğlu'nun ruhuna uygun bir soru bırakalım. Tam şu anda, bugün kendi etki alanın içinde atabileceğin, belki çok küçük ama senin için anlamlı olacak o ilk adım ne olabilir? Belki sadece bir duygunu fark etmek, belki birine içten bir nasılsın demek, belki ertelediğin bir işe 5 dakika ayırmak.
Sadece küçük bir adım. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?
Kesinlikle değer.
O küçük adımlar biriklerek büyük değişimler yaratabiliyor çünkü.
Bu değerli sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizi takip etmeyi, eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve belki de o ilk adımla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Düşünceyi paylaşarak büyüten sizlere şimdiden teşekkür ederiz.